Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İki yayından biri olan endeks yayınına başlıyoruz. Hoş geldiniz Ertuğrul Hocam, hoş geldiniz Özlem Hocam.
Hoş bulduk.
Evet, hemen bir e, yayına başlar başlamaz gördüğünüz üzere Telegram duyuru kanalımız hiç katılmamış olanlara duyurulur diyelim.
Hoş bulduk.
Bütün e, çektiğimiz videolarımız, haberlerimiz hemen bu kanala düşüyor diyeyim. Hocam isterseniz sizinle başlayalım. BIST için neler söylemek istersiniz?
Evet arkadaşlar, zaten BIST her zaman bahsettiğimiz, yani son haftalarda sürekli olarak söylediğim harekete nihayet başladı ve düşeni kırdı. Bakın başarısız dibi de var. Düşüşte oluşan son tepesi iki yüz altmış bir D S'den geçiyor. Onu da yukarıya doğru geçti ve düşüş trendini bitirdi. Artık Borsa İstanbul için düşüş trendinde devam ediyor denilemez arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Düşüş trendini bitirdi. Düşüş trendi bitince doğal olarak arkadaşlar yatay hareket başlar. Yatay hareket bandımızın desteği için en güçlü adayım iki yüz otuz D S. Yatay hareket bandımızın direnci nereden geçecek derseniz onu şu aşamadan bilmiyoruz ama muhtemelen iki yüz doksan iki D S olabilir. Veya şöyle diyeyim, iki yüz doksan iki D S en güçlü aday. Çünkü şöyle grafiğe geriye doğru gidip iki bin yirmi ikiye doğru gidip baktığımızda iki yüz doksan iki D S ile üç yüz dört D S öne çıkıyor. Bu ikisinden birisi en güçlü aday. Buradan daha aşağıda olamaz mı? Tabii ki olur. iki yüz otuz D S ile örneğin iki yüz seksen D S'de de olabilir. Peki buraya ok gibi mi gideceğiz? Hiçbir zaman için arkadaşlar piyasaların ok gibi yükselme zorunluluğu yok. Ne yapacak? Sürekli düzeltmelerle yükselir piyasalar arkadaşlar. Bakın mesela şurada bu düşüş trendi içinde bir düzeltme hareketi. Bakın düzeltme, düzeltmelerle birlikte düşüş kanal direncine doğru yükseliyor. Aynı şey burada da bakın.
Düzeltmeler, düzeltmesiz bu iş olmaz. Dolayısıyla burada da düzeltme her halükarda yapabiliriz. Yapmamız da beklenir. Ama yönümüz yukarı ve dönüşün geldiği yer yatay hareket bandımızın direnci olacak arkadaşlar. Bakın hacme baktığımızda hacimde de artış görüyoruz. Dolayısıyla hacimde artışın devam etmesi bu yükselişi teknik olarak da onaylıyor. O nedenle yükselişin düzeltmelerle birlikte devam edeceğine kesin gözüyle bakabiliriz arkadaşlar. Yatay hareket bandının direncine doğru gideceğiz. Bu kadar yeter. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Özlem Hocam, müsaitseniz sizden de Amerikan borsalarını alalım.
Tabii ki.
Buyurun.
Şimdi S and P beş yüzün grafiği açık. <clears throat> Bugün biraz düşüşle başladık, e, güne. Hem S and P beş yüzde hem Dow Jones'ta hem Nasdaq'ta düşüşle başladık. Son bir haftanın en düşük seviyelerine gerilemiş durumdayız şu anda. Özellikle bunun da nedeni çip üreticilerindeki zi-, e, zayıflık ve Magnificent Seven tarafındaki satışlar. Bunlar endeksleri baskıladı. Özellikle Nasdaq'ı çok baskıladı. Ee, şöyle orayı da açalım. Onda biraz daha fazla düşüş görüyoruz. Zaten burada down gap'le düştü aşağıya. Ee, aynı zamanda bugün, e, İran kaynaklı jeopolitik riskler de fiyatlanıyor tabii. İran'daki protestolar ve A B D'nin muhtemel tepkisi, e, piyasaları etkiledi. E, haber kaynaklarını şöyle bir taradım. Reuters'a göre bazı, e, A B D personelleri Katar'daki hava üssünden ayrılmaları yönünde uyarılmış. E, biliyorsunuz ki o üs geçtiğimiz yıl İran'ın misilleme saldırılarına hedef olmuştu. E, Trump da İranlı protestoculara destek açıklarken, e, gerekli tepkiyi vereceğiz mesajını verdi. İşte bu tem-, e, ta-, tansiyonun etkisiyle Amerikan tarafında piyasalarda düşüşler görünürken, e, altın, gümüş ve bakırda biliyorsunuz, e, Nesrin Hocam anlatacaktır, tarihi zirveler görüldü ve güvenli liman talepleri de arttı tabii. E, bunun dışında gelen veriler beklentilerin üzerinde geldi aslında A B D tarafında. E, üretici fiyat endeksi Kasım ayı, e, P P I, P P I verisi açıklandı. E, beklenti yüzde iki nokta yedi yıllık yüzde üç geldi. Çekirdek üretici fiyat endeksi de, e, artı yüz nokta üç olarak açıklandı. Perakende satışlar keza beklentilerin üzerinde yüzde sıfır nokta altı ile artışla açıklandı. Mevcut konut satışlarında yüzde beş nokta birlik artışta son, e, neredeyse üç yılın zirvesi görüldü. Satış başvuruları keza arttı.
E, buna karşın e, Fed yetkilisi bugün farklı tonlarda bir açıklama yaptı. E, biliyorsunuz Amerika'da bir genel Fed var, bir de eyaletlerin Fed başkanları var. Minneapolis Fed, Fed Başkanı ekonomi dirençli, faiz dirim, indirimi için bir neden görmüyorum dedi. Philadelphia Fed Başkanı da enflasyon düş, düşüyor, iş gücü dengeleniyor, büyüme artıyor. Yıl sonun, yıl içerisinden, yılın ikinci yarısında mütevazı bir faiz indirimi olabilir diye açıkladı. Dolayısıyla Amerikan tarafında esasen işler iyi gitmesine rağmen jeopolitik riskler ve jeopolitik risklerin beraberinde getirdiği özellikle e, bu e, Magnificent Seven ve teknoloji hisselerine yönelik satış baskıları yine e, Amerikan tarafında satış getirdi. Ama pazartesi yayınımızı zaten dinlediyseniz pazartesi günü e, bu göstergelerden kaynaklı olarak bir düzeltme beklendiğini de ifade etmiştik zaten. E, göstergelerde bir düzeltme olacağını görüyordu. Şu anda hani Nasdaq şöyle bir baktığımızda zaten zirveden aşağıya bir geldi. Tekrar bir tırmanmaya başladı. E, neredeyse ikili hatta üçlü tepe görüntüsü var. Ben bunun biraz şu şeylere kadar açıkçası gevşemesini bekliyorum. yirmi üç binlerin biraz üstünde yirmi dört, yirmi üç yirmi dört bin arasına e, gevşemesini bekliyorum. Şuradaki gördüğünüz uzun vadeli şeye kadar, e, kanal desteğine kadar e, gerilemesini bekliyorum. Diğer taraflarda da görün-, görünüm aynı. Biraz jeopolitiğin istikrara kavuşması gerekiyor. Onun için lütfen e, şeylerimizi, hisselerimizi, elimizde bulunan hisseleri, Amerikan hisselerini gözden geçirelim. E, dikkatli e, olalım, stop loss'u unutmayalım. E, ha bu arada bir de belirtmek istediğim şey, e, petrol yükseldiği için Amerika tarafında petrol hisseleri de yükseldi. Hatta e, isim de vereyim. E, A P A, bu Warren Buffett'ın elinde çok tuttuğu Oxy, e, D V N, C O P, e, Chevron, Exxon, bunların hepsi yükseldi. Yükselme oranı da, günlük yükselme oranı da yüzde üç ile yüzde beş arasında oldu bu hisselerde ki daha günde devam ediyor. E, bu şekilde jeopolitik gelişmeler A B D tarafını etkiler. E, ekonomik veriler A B D tarafını etkiler. Bunları göz, e, göz ardı edemeyiz. E, onun için biraz dikkatli olmak e, gereken bir dönemdeyiz dünyadaki küresel gelişmelerden dolayı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Özlem Hocam. Ben de hemen grafiklerimi paylaşayım ve Evet, ekranım geldi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi altında dört saatlik grafikteyim. Şöyle bir geriye çekildim, bakıyordum. Görmüş olduğunuz gibi altın hala yükselişine dip tepe yukarılarda oluştuğu gibi devam ediyor. En son gördüğümüz seviye artık dört bin altı yüz kırk dört bin altı yüz elli civarı diyebiliriz. Hatta burada bir ufak da bayrak yapmış gibi görünüyor. Yani az önce Özlem Hocam da değindi. Altın e, son dünyadaki olaylarla beraber yatırımcıların güvenli limanı ve üstünü üstelik çok hızla yukarıya gittiğini de görüyoruz durdurak bilmeden. Ama bu güzel bir şey mi? Hem güzel hem de biraz yorucu diyebilirim. Yeni alım fırsatı kovalayan arkadaşlarım biraz yorabilir altın. Ama şöyle bir grafiğe bakacak olursak, grafiğimizde gördüğümüz en yüksek seviye burada. En düşük seviyemiz de hemen üç bin, dört bin üç yüz seksen civarında. Altın buradan alınır mı? Hayır, alınmaz. Altının biraz daha gevşemesi lazım. Hatta şu çizgimi belli belirsiz yapmışım. Onu biraz açacak olursam, kısa vadedeki arkadaşlarım altın taşımak istiyorsa, alım yaptıysa stop loss'unu dört bin beş yüz elli civarının altında kapanışlarla beraber stoplayabilir. Yeni alım yapacak arkadaşım da en azından biraz gevşeyip bu seviyelere geldikten sonra geri dönüşünde ancak alım planlayabilir. Onun haricinde altın yükselişine devam ediyor. Güzel de bir yükselişi var. Görmüş olduğunuz gibi uzun ve orta vade şeyi alacak olursak iki yüz yamaya doğru gevşemesi bize güzel bir alım fırsatı verebilir arkadaşlar. Hala hazırda taşıyan arkadaşlarım için ise şöyle yapacak olursam dört bin sekiz yüz seksende bir çanak hedefimiz vardı. Bir sonraki hedefimiz üç altı yüz on sekiz F I B direncimiz var. O da beş bin üç yüz civarından geçiyor. Göstergelere dönüp bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi aşırı alım bölgesindeydi on dört günlük R S I'miz tekrar içeriye girdi ve elli referansının bayağı üstünde seyrediyor ve yirmi sekiz günlüğünün üzerinde. Bu gayet güzel ilerliyor. M A C D'ye bakacak olursak kendi triggerini aşağıya doğru kesmiş. Referans değerinin üzerinde devam ediyor. Stokastiğe baktığımızda ise aşırı alım bölgesinden normal alım bölgesine doğru girmiş gibi gözüküyor. elli referansının üzerinde devam ediyor. Altın düşüş göstermiyor. Gördüğünüz gibi hacimli alımları da geliyor. Her alışta bir satışta geliyor aslında ya da her satışta güzel bir alım fırsatı da veriyor diyelim.
Yani, e, toparlayacak olursam altında kısa vadeci arkadaşım aldı taşıyorsa dört bin beş yüz elli altı kapanışlar bir stop loss olabilir. Orta vadeci arkadaşlarımın ise stop loss'u dört bin iki yüz yetmiş ve dört bin iki yüz elli civarında seyrediyor. Dolayısıyla altını buradan alırsak mutlaka biraz gevşemesini, akabinde tekrar yukarıya yönlü döndüğü zaman alıp altına bir stop loss koyarak yukarıları hedefleyebiliriz diyebilirim hocam. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Evet, geç alım için yükseliş kanal desteği ve iki yüz seanslık emasına kadar gevşemesini beklemek lazım. Zaten kısa vadeci seansı izleyen onlar bilir, sizin dediğiniz yerde stop not seviyesi aynı zamanda onlar için alım seviyesidir. Gayet güzel bir analiz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Gümüşe de baktığımız zaman hatırlarsınız, gümüşün haftalıkta baktığımız zaman şöyle biraz şuradaki hedefi vardı. Büyük çanak hedefimiz demiştim. Ona da doksan üç buçuklar seviyesi demiştim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi seviyeye vardı diyebilirim. doksan iki buçuklarda en tepesini yapmış. Gümüşte de hala alım çılgınlığı sürüyor diyebilirim. Diplerde yukarıda, tepelerde yukarıda. Burada biz nereden alabiliriz derseniz arkadaşlar en azından seksen iki seksen dört civarı şu iki çizgi koymuşum buraya kadar, e, gevşemesi sonucunda yeni taze alım yapacak arkadaşlarım değerlendirebilir. seksen ikiye doğru bir stop loss koyarak tekrar yukarıya hedefleyebilir. Ancak bir dönüş görmesi lazım. Aksi halde e, buradan gevşemelerle beraber en güzel alım yapılacak yer ise yetmiş sekiz seksen bandı. Hemen altına bir stop loss koyuyoruz. Burayı da kırdı dersek iki yüz bandımız var önümüzde. iki yüz E M A'mız var önümüzde. iki yüz E M A da güzel bir alım fırsatı verebilir. Hala hazırda taşıyan arkadaşlarım stop loss'unu büyüterek, yani yükselterek taşımakta fayda var diyebilirim. Orta vadeci ve uzun vadeciler yetmiş beş yetmiş üç, yani şu dibin altında kapanışlar getirmesiyle belki stop loss olabilir. Ancak kısa vadecilerin mutlaka seksen iki seksen bandında bir stop loss'u olmasında fayda var diyorum. Buradaki büyük, büyük çanak hedefini geçtikten sonra bir sonraki hedefimiz yüz sekiz bölgesi. O da iki altı yüz on sekiz F I B direncine denk geliyor. Göstergelere bakacak olursak arkadaşlar, Görmüş olduğunuz gibi on dört günlük E M A'mız yirmi sekiz günlüğün üzerinde ve aşırı alım noktasında hala pozitif ilerlediğini gösteriyor bu bize. M A C D'miz ise, e, triggerinden bayağı uzaklaşmış. Referans değerinin kat kat üstünde. Bu da gayet pozitif bir emare. Stokastiğe baktığımız zaman ise aşırı alım bölgesinde, gümüşte altından biraz daha fazla aşırı alım, e, çılgınlığı oluyor diyebilirim arkadaşlar. Ama nereye kadar bize güzel bir düzeltme verirse biz de bu düzeltmeyi, e, fırsata çevirip alım planlayabiliriz. Vermezse de bekliyoruz. Vereceği zamanı bekliyoruz diyeyim hocam. Eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Evet. Yok. Geç kalan alımlarda sabırla beklemek, yükseliş kanal desteğini test eden düzeltme dalgasını yakalamaya çalışmak lazım.
Çok teşekkür ederim hocam. Ben ekranı kendimden alıyorum. Size devrediyorum. Kriptolar için bize neler söylersiniz?
Tabii hemen bakalım. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi U S D T dominansla bak başlayalım. dört saatlik grafik ve bakın U S D T, hatta önce gene günlükten başlayalım. Çünkü dört saatlikten bakınca doğrudan anlaşılmayabilir arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bakın günlük grafikte U S D T dominans ne yapıyor? Yatay hareket ediyor. Nerede? İşte üç yetmiş dört altı kırk bandının arasında. Şöyle birazcık daha geriye doğru gidersek buradan da daha yukarısını gördü vakti zamanında. Bakın bu U S D T dominansın yükselmesi Bitcoin'in dip yapması demek ki şurada Bitcoin on beş bin on altı binlere kadar düştü. yetmiş bin altmış dokuz bin zirvesinden sonra ve o arada da U S D T dominans zirve yaptı. Düştü şimdi U S D T dominans ve Bitcoin kripto paraları yükseldi. Peki şimdi ne yapıyor? Bakın şu bandın içinde U S D T dominans yatay hareket ediyordu ve son harekette yatay hareket bandının direncine geldi. Kıracak mı, dönecek mi diyorduk. Şimdi yaklaşıp şu bölgeye bakacağız arkadaşlar dört saatlik grafikte.
Bakın o yatay hareket bandının desteğinin altına sarktı. beş seksenden geçiyordu, hatırlayacaksınız. Bundan önceki yayınlarda sürekli bahsettik. Son iki mumdur bu beş seksenin altında. Yani şu desteği kırıyor. Bu desteği kırarsa ne yapacak? Düşecek. U S D T dominans düşerse kripto paralar yükselir arkadaşlar. Dolayısıyla kripto paralarda şu anda bir yukarı doğru hareketin başlangıç noktasındayız. Bunu totallere bir de bakalım. Bakın hatırlayacaksınız. Totallerde de iki dokuz yüz on iki trilyon demiştik kritik seviye ve burası geçildi. Yukarı doğru bu direnç seviyesi kırıldı arkadaşlar. Ve yukarıdan test etti, yönünü yukarı doğru çevirdi, yükseliyor. Yani kripto paralara girmiş olan para miktarında yeniden artış var. Bu artış da tabii ki kripto paraları yükseltiyor. Şöyle geriye doğru çekilirsek, bakın buradaki kripto paralarda total kripto paralara paralel bir artış gösterir. Kripto paralar zirve yaptığında totalde zirve yapıyor. Bakın daha önce dört trilyon dolara yaklaştık. Oradan iki buçuğa kadar düştük. Şimdi üçe doğru aşağıdan yaklaşıyoruz. Dolayısıyla bu da U S D T dominansın söylediğini onaylıyor. Yani kripto paralarda yön yukarı doğru döndü. Ama biliyorsunuz bunların hepsi finansal varlık, varlıklar ve risklidir arkadaşlar. Dolayısıyla pozisyon açtığınız zaman mutlaka bir stop loss'unuz olacak. Mesela Bitcoin. Bitcoin ne yapıyor? Bir de ona bakalım. Önce günlük grafikten başlayalım arkadaşlar. Bakın Bitcoin'de uzun vadede şu yükseliş kanalının içinde hareket ediyordu. Ve yüz yirmi altı bin, yani Bitcoin'in A T H'ı all time high'ı, tüm zamanların en yükseği. Bakın bu yükseliş kanalının direnç bölgesinde. Oradan gevşedi ve seksen beş binlere, seksen üç binlere kadar geldi ve yükseliş kanal desteğini test etti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Peki ondan sonra bakın şu yükseliş kanal destek bölgesinde Bitcoin yatay kaldı. Ne zamandan beri? Bakın Kasım'ın ortasından beri arkadaşlar. Yani iki aydır şurada yatay hareket ediyor Bitcoin. Son iki gün hariç hemen dört saatlik grafiği alalım.
Bakın yatay bandının direnci doksan dört nokta yedi bin, yani doksan dört bin yedi yüzden geçiyor idi ve bakın burada da direnç kırılımını görüyoruz. dört saatlik grafikte artık doksan dört bin yedi yüzün kırıldığını söyleyebiliriz. Şimdi hedef neresi? Bu sorumuzun hemen cevabı için günlük grafiğe dönüyorum ve bakın iki yüz günlük E M A. Şimdi ilk hedefimiz burası doksan dokuz bin beş yüzden geçiyor. İkinci hedefimiz yüz on. yüz on bin beş yüz. yüz on bin beş yüzde ne var derseniz bakın yukarı doğru yüz yirmi altı bine giderken burası yüz on bin beş yüz, yüz on bin resmen bir ara direnç olarak çalıştı. İlk hedefimiz doksan dokuz bin beş yüz, iki yüz günlük E M A, arkasından yüz on bin. Peki buralarda geçilirse tabii ki U S D T dominansın düşmeye devam etmesi ve totalin yükselmeye devam etmesi şartıyla burada da yüz otuz beş binlere doğru uzun vadeli yükseliş kanal direnç bölgesine doğru bir yükselişin geldiğini görebiliriz. Hemen bir de Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Bakın Ethereum'da da iki bin sekiz yüz elli desteğine gelmiş ve iki bin yedi yüz yirmi yedi ile üç bin iki yüz elli aralığında yatay hareket ediyordu. Üst taraftan da iki yüz günlük eması sıkıştırıyordu. Şimdi üç bin iki yüz ellinin üstüne çıktı. iki yüz günlük E M A'yı kırmayı deniyor arkadaşlar. Buranın kırılmasını bekleyebiliriz. U S D T dominansın aşağı yönlü ve totallerin yukarı yönlü hareketinde değişiklik olmaması şartıyla buranın kırılmasını bekleyebiliriz. Ve asli hedef dört bin yüz dolar olacak arkadaşlar burada da ve oraya giderken üç bin beş yüz üç bin altı yüz doksan dolar ara direnç seviyeleri buralarda düzeltme yapması beklenebilir. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Böylelikle yayınımızın sonuna geldik arkadaşlar. Hocalarımdan eklemek istedikleri bir şey var mı?
Yok arkadaşlar, eğer borsalarla ilgileniyorsanız bunu peşinen sizle paylaşmak istiyorum. Portfoliogate nokta com'u mutlaka kullanın arkadaşlar. Adınız, soyadınız, e-posta adresinizle üye oluyorsunuz. Hepsi bu kadar. Özlem Hanım'ın Amerikan piyasaları hakkında söylemek istediği bir şey var mı?
Benim de şu anda eklemek istediğim bir şey yok hocam.
Peki o zaman arkadaşlar bu yayınımızın sonuna geldik. Ve biz soru cevap yayınımıza geçelim.
Ben de bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bize katıldığınız için. Sağlıcakla kalın, bol kazançlarınız olsun diliyorum.
Ha, pazar günü görüşmek üzere diyorum ben de.
Ben de Özlem Hocama, Nesrin Hocama katkıları için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sizlere de katıldığınız için teşekkür ediyorum. Lütfen yayını beğenip altına bir iki kelime bir şeyler ekleyin ki bu türlü yayınlar artarak devam etsin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Telegram duyuru kanalını unutmayalım arkadaşlar. Mutlaka buraya giriş yapalım.